Şereflikoçhisar'da şimdiki durağımızsa tuz santrifüjleri alanında faaliyet gösteren ve çalışmalarıyla beğeni toplayan Demirsoylar Makina. Firmanın başarı hikayesini ve faaliyet alanlarını firma sahiplerinden Habib Demirsoy'dan dinliyoruz.
1985'ten bu yana yapmaya devam ediyoruz efendim.
Efendim, tuz santrifüj makineleri diyoruz. Nedir bu makineler?
Tuz santrifüj makinesi tuzla suyu birbirinden ayıran makinedir. Ama komple tesisini yapıyoruz tuz makinesinin. Ham maddesi 304 kromikel çelikten yapıyoruz. Kesimini, bükümünü kendimiz yapıyoruz. Kaynağı, yani her işçiliğini kendimiz yapıyoruz biz burada. Dışarıda iş yaptırmamak şartıyla. İş piyasada var, yurt dışında da var. 6 tane tesisimiz var yurt dışında. Bir tane İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'nde var. 120 metrekare yapıyoruz. Maalesef işçi sorunumuz olduğu için 3 kişiyle yapabiliyoruz bunu. Müşterinin isteğine göre 8-10 ton arasıyla 16 ton arasında makinelerimizi imal ediyoruz. Evet, ham tuzu atıyoruz, el değmeden paketlenmiş olaraktan çıkıyor efendim.
Firma sahiplerinden Elvan Demirsoy ise makine parkurları hakkında şu önemli bilgileri veriyor.
Makinemiz tuzun ham madde olarak gölden gelip yıkıyoruz, kuruluyoruz, fırınladıktan sonra paketliyoruz ve üretici şeycilere yani yemek tuz olarak hazırlıyoruz biz bunlara. Komple. Yani her şey sofraya hazır olarak geliyor tuzumuz.
Kimlere satıyoruz bu makineleri?
Bu makineleri yurt içine ve yurt dışına yapıyoruz.
Tuz üreticilerine mi?
Tuz üreticilerine yapıyoruz. Genelde yurt dışına ihracatımız, genelde yurt dışına ihracat yapıyoruz.
Hangi ülkelere verdik?
Irak Erbil'de var. Şu anda çalışan tesisimiz. Nijerya'da var. Cezayir'de var. Lübnan'da var. Kırgızistan'da var. Özbekistan'da var. Mısır'da bir yarım tesisimiz var böyle parçalar olarak yaptık verdik yani. Çalışıyor şu anda. Şu anda içi organize sanayi bölgemizin olmayışından dolayı bu ufak yerde faaliyet gösteriyoruz. Canları sağ olsun belediye başkanımızın, ticaret odası başkanımızın eğer hizmet yapar da bizlere bir organize sanayi bölgesine şey yaparsa, hizmete geçirirse buradan en az bir 8-10 tane esnafımız gidip orada faaliyet gösterecek.
İş piyasada da tuz üreticilerine verdiniz mi?
Şu anda Türkiye'nin %90'ı benim santrifüjümü kullanıyor.
Hangi illerde?
Eskişehir'de var, İzmir'de var, Samsun tarafında var. Türkiye'nin yani tuzcuların hepsinde var benim makinelerim. Şeyde var, Cihanbeyli Madencilik'te var, göllerimizde. Cihanbeyli'nde var, tesislerinde. Hepsinde çalışıyor makinemiz.
Yaptığınız tesisin arkasında duruyor musunuz?
Zaten en büyük şeyimiz o zaten. Güvencemiz o. Zaten onun için bizi tercih ediyorlar. Yani 24 saat hiç fark etmez. Bir gün bir telefon ettikleri anda uçağa atlıyor veyahut da bir arabamızla ilk illere gidip yapıyoruz. Faaliyet gösteriyoruz.
Peki garanti veriyor musunuz?
Garanti veriyoruz efendim tabii. Bir yıl garanti. Yani eleman sıkıntımız var. Zaten çalışacak adam eleman bulamıyoruz. Tabii pazarlama sıkıntımız da ancak bizi tanıyanlar gelebiliyor. Yani şeyimiz yok. Reklam amacımız pek yapamıyoruz reklamı. Ama tabii eleman bulamıyoruz. Sıkıntımız çok. O da elemanımızın en çok sebebi de yerimizin az olduğundan şey yapamıyoruz. Yani eleman da olsa dahi çalışamıyoruz.
Son olarak Demirsoylar Tuz Santrifüjleri olarak tuz üreticilerine ne söylemek istersiniz?
Ne söylemek isterim? Biraz milliyetçi olmak lazım. Memleketimize iş yaptırmalarını istiyorum. Bizim burada parayı kazanıp da dışarılara gidip de makine almamalarını isterim.